Türkiye, Kütahyalı postacı Nevzat Çoban'ın adını mesleğinde yıpranma hakkı verilmesi talebiyle çektiği kısa filmle duymuştu sayın seyirciler. Çoban şimdi de postacılar için Bela Savar ismini verdiği bir kıyafet tasarladı.
Kar altında bu ilginç kıyafetiyle posta dağıtan kişi internet fenomeni Kütahyalı postacı Nevzat Çoban. Çoban ismini postacıların çektiği çileyi anlattığı kısa filmde duyurmuştu.
Başı selamet. Hisarda.
Postacı Nevzat Çoban sesini duyurmakta kararlı. Bu kez de Bela Savar ismini verdiği bu ilginç kıyafette posta dağıttı. Ardından kamera karşısına geçti. Bela Savar'ın özelliklerini anlattı.
Diyelim ki tepenizden bir şeyler düştüğü zaman veya kafanıza insanlar bir şeyler attığı zaman tamamen bu belaları savar. Örnek veriyorum, çatı altında geziyorsunuz. Diyelim ki kafanıza kiremit düşebilir. Kiremit savar. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar saksı atabilir. Saksı savar. Diyelim ki terlik atabilirler. Terlik savar. Yine ona keza su dökebilirler. Su savardır. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar diyelim ki kurşun sıksa bile e, kurşun savar. Geçirmediği için kurşun savar özelliği vardır. Yine sopayla vurmaya çalışanlar olduğu zaman sopa savar, dayak savardır. Yine ayağımdaki zincirler vardır. Bu da buzda kaymamızı engeller. Buz savardır. Yine şu görmüş olduğunuz cihazımız e, köpek savardır. Diyelim
Çoban taleplerini gerçekleştirmedikleri gerekçesiyle siyasilere de hakkını helal etmedi.
biz sayın milletvekillerimize otuz senedir postacılara yıpranma hakkı verilmeli diye bas bas bağırdığımızda sayın milletvekillerimiz ağzımıza bir parmak bal çalarak, emziği de tutturarak bizleri uyutmaktadırlar. otuz senedir biz artık bu kandırılmaktan bıktık. Bizlere vermedikleri yıpranma haklarını kendilerine çıkardılar. Bizlerden çok ağır şartlar altında çalışıyorlarmış. Ben de e, sayın milletvekillerimize, çok yıpranan sayın milletvekillerimize bu kıyafetleri hediye olarak meclise göndereceğim. Sayın milletvekillerimiz fazla yıpramasınlar.